Biz UNO olarak Türkiye'nin en büyük paketli ekmek üreten firması olarak hizmet vermekteyiz. Bu hizmeti yaparken de 4 fabrika, 2000 çalışanla 40 bin noktaya 600 aracımızla hizmet vermekteyiz. Bu noktada operasyonlarımız her gün ve her saat 7/24 işlemektedir. Bu sebepten dolayı UNO bünyesinde çalışan sistemlerimizin ve yönetilen operasyonun 7/24 aktif olması gerekmektedir. Bu sebeple sistemlerimizin her daim güncel, çalışır pozisyonda ve monitörlük hizmetin her zaman aktif, sunucularımızda, sistemlerimizde bir problem olduğu vakit arka taraftaki ilgili GlassHouse ekibinin teknik ekibiyle birlikte operasyonların yönetimini yapmaktayız ve bu da bize aslında operasyon sürekliliğini getirmektedir. Glasshouse'dan ne gibi hizmetler alıyoruz? Glasshouse'dan şu anda veri merkezi hizmeti alıyoruz. Disaster Site hizmeti alıyoruz. Backuplama hizmeti alıyoruz ve Microsoft SAP danışmanlığı hizmetleri alıyoruz. Ve bu noktada eksik kaldığımız, yönetilen sistemlerimizde eksik hissettiğimiz noktalarda biz Glasshouse'un desteğiyle tüm ürünlerimizi sorunsuz, eksiksiz bir şekilde yönetebiliyoruz. Bu da bize aslında sektörde operasyonlarımızı yönetirken avantaj sağlamaktadır. Bu noktada GlassHouse ekibine ve herkese çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.